Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten bil lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehla. E'udhu bike nadilla ve dal ve zilla ve zalla ve zlime ve zleme ve cehle yüchelu aleyh. Allahümme inna nes'eluke el-afve vel-afiyete fid-dünya vel-ahire. Amin. Muhterem Müslüman kardeşlerim, görünüşe göre hüküm vermekle alakalı bölümü okuyorduk Riyadu Salihin'in. İnsanların dış görünüşüne bakarak haklarına hüküm vermek ve gizli hallerini Allah'a bırakmakla alakalı gelen ayetleri okuduk. Şimdi de hadisleri okuyacağız. Geçen hafta Üsame radıyallahu anh'unun yapmış olduğu bir yanlışı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam düzeltmiş. Ona, o sahabiye yarın bu la ilahe illallah'la gelirse ne diyeceksin demişti. O hadisin bir benzerini yine üç yüz doksan beşinci rivayette görüyoruz. Cündeb bin Abdullah'tan gelen bir rivayet. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ba'ase ba'sen minel muslimine ila kavmin minel müşrikin ve ennehum iltekav fekâne racul minel müşrikin İzâ şâ en yakside ila raculin minel muslimin kasede lehu fekatele ve enne raculen minel muslimin kasede gafleteh ve kunna netehaddesu ennehu Usâmetu bnu Zeydin felemma rafa'a aleyhi seyfe kâle la ilahe illallah fekatele. Bir önceki hadiste Ensardan birisi ve Üsame'nin saldırdığı farklı bir olay da olabilir, aynı olay da olabilir. Allahu alem, bilmiyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Müslümanlardan müteşekkil bir askeri birliği müşriklerden bir kavme göndermişti. Müslüman askerler müşriklerle karşılaştılar. Müşriklerden bir adam Müslüman askerlerden istediğine saldırıp öldürüyordu. Müslümanlardan biri de onun boş bulunduğu anı gözlüyordu. Biz bu Müslümanın Üsame bin Zeyd olduğunu konuşup duruyorduk. Üsame kılıcını çekip de adamı öldüreceği sırada o la ilahe illallah dedi. Fakat buna rağmen Üsame radıyallahu anhu yine de onu öldürdü. فَجَاءَ الْبَشِيرُ إِلَى رَسُولِ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem فَسَأَلَهُ وَأَخْبَرَهُ حَتَّى أَخْبَرَهُ خَبَرَ الرَّجُلِ كَيْفَ صَنَعَ فَدَعَاهُ فَسَأَلَهُ فَقَالَ لِمَا قَتَلْتَهُ فَقَالَ يَا رَسُولَ اللّٰهِ أَوْجَعَ فِي الْمُسْلِمِينَ وَقَتَلَ فُلَانًا وَفُلَانًا وَسَمَّ لَهُ نَفَرًا وَإِنِّي حَمَلْتُ عَلَيْهِ فَلَمَّا رَأَى السَّيْفَ Kâle la ilahe illallah. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ekateltehu? Kâle na'am. Kâle fekeyfe tasna'u bi la ilahe illallah İzâ câet yevmel kıyâme? Kâle ya Resulallah istagfir li. Kâle ve keyfe tasna'u bi la ilahe illallah İzâ câet yevmel kıyâme? Feceale la yezidu ala en yekul keyfe tasna'u bi la ilahe illallah İzâ câet yevmel kıyâme. Ravahu Müslim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a müjdeci geldi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam onu, ona ordunun durumunu sordu. O da olup biteni haber verdi. Hatta o adamın durumunu ve Üsame'nin ona ne yaptığını da anlattı. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz Üsame'yi çağırdı ve ona adamı niçin öldürdün diye sordu. Üsame, ya Resulallah, o adam Müslümanların canını yaktı, falanı ve filanı öldürdü diyerek birkaç şehidin adını saydı. Sözüne devamla şöyle söyledi. Ben de onun üzerine yürüdüm. Kılıcı görünce la ilahe illallah dedi. Resulullah Efendimiz böyle diyen adamı öldürdün mü diye sordu. Ben evet dedim. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz la ilahe illallah kıyamet günü karşına geldiğinde ne yapacaksın dedi. Üsame bin Zeyd, ya Resulallah, Cenab-ı Hak'tan benim bağışlanmamı, beni bağışlamasını dile dedi. Efendimiz Aleyhisselam durmadan la ilahe illallah kelimesi kıyamet günü huzuruna geldiğinde ne yapacaksın? Ya da o adam la ilahe illallah'la yanına gelirse sen ne yapacaksın? Söyle dedi. La ilahe illallah sözü kıyamet günü huzuruna geldiğinde ne yapacaksın diyor. Başka bir şey söylemiyordu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hadisi İmam Müslim rivayet ediyor. Cündüb bin Abdullah radıyallahu anhu, sahabe-i kiramdan olan Cündüb'ün künyesi Ebu Abdullah'tır. Cündep ya da Cündüp şeklinde de söylenir. İki şekilde de okunmuş. Cündüp ya da Cündep şeklinde. Becile kabilesine mensup olduğu için El-Beceli nisbesiyle anılır. Önce Kufe'ye yerleşmiş, daha sonra Basra'ya göç etmiştir. Bu sebeple Kufe ve Basralı hadis ravileri ondan rivayette bulunmuştur. Hasan-ı Basri, Muhammed bin Sirin kendisinden hadis nakledenler arasındadır. Cündep, Abdullah bin Zübeyir radıyallahu anhuma fitnesi patlak verdiğinde yanına çağırdığı bir grup Müslümana yukarıdaki hadisi nakletti ve bu fitneye karışmamalarını tavsiye etti. Onlar fitne şehrimize gelirse ne yapacağız diye sorduklarında mahallelerinize girin dedi. Mahallelerimize de gelirse o zaman evlerinize çekilin. Evimize de girerse evlerinizin odalarına çekilirsiniz. Odalarınıza kadar gelirse öldürülen Abdullah ol, öldürülen, öldüren Abdullah olma diye cevap verdi. Allah kendisinden razı olsun. Yani Müslümanların kendi aralarında yapacakları bir savaşta taraf olmamak. Ha, düşmanla yapılıyorsa bu savaş, o zaman tabii ki Müslümanların yanında yer alacak ve düşmana karşı eli silah tutacak ya da savaşacak. Ama eğer bu iki Müslüman arasında bir fitne ise, bir kargaşaysa, mesela şimdi bazı kardeşlerimiz diyor ki ya Suriye'deki kardeşlerimiz niye ülkelerini bırakıp geldiler? E tamam da karşıdaki de Müslüman, bu da Müslüman. Bir Müslümanı ben sana soruyorum, bir Müslümanın bir Müslümanı öldürmesi caiz mi? Caiz değil. E, başına bombalar yağıyor, uçaklarla bombalar iniyor, varil bombaları iniyor ve binalar yok oluyor. Ne olacak? Sen olsan durur musun orada? Durmazsın. E bu insanlar da durmadılar zaten. E şimdi diyor Gazze'deki Müslümanlar diyor ne yapıyor? Gazze'deki Müslümanlar kimle savaşıyor? Yahudilerle savaşıyor. Ama şimdi Suriye'de polis kim? Ya amcasının oğludur, ya teyzesinin oğludur, ya dayısının oğludur. Asker dedin ki senin kardeşindir, kardeşinin kardeşidir, amcanın kardeşidir, dayının kardeşidir. Yani senin karşında düşman dediğin kişi ya senin aynı anneden, aynı babadan ya da amcandır, dayındır, dayının çocuğudur. Yani onun için bir fitne var, bir kargaşa var. Böyle bir fitne ve kargaşada taraf mı olmak yoksa bir tarafa çekilmek mi? Tabii ki bir tarafa çekilmek daha iyidir. E şimdi İsrail'in Filistin'e saldırdığında ne var? Ya adam senin topraklarını ele geçirmek için seni öldürüyor. Sen ne yapıyorsun? Vatanını koruyorsun. Onun için savaşıyorsun ve şehit oluyorsun. Aradaki farkı da görmek lazım. Yani Suriye'deki kardeşlerimizin konumuyla Filistin'deki konum bir değil. Birinde bir ülke bütünlüğü var, sınırları var. Diğerinde ise işgalci bir kuvvet var ve bu oraya saldırıyor. Oradakileri öldürüp oralara konmak istiyor. Yani şimdi mesela belki bu kardeşlerimiz gitse, e, savaş durulsa, şey olsa belki gitseler geri evlerine girebilecekler, oturabilecekler. Yani müsaade olursa. Ama Filistin'den çıkan bir adam tekrar Filistin'e dönemiyor. Gazze'den çıkan adam da dönemiyor. Yani kırk sekizde çıkanlar bir daha dönemediler. Ürdün'e gidenler Ürdün'den geri dönemediler. Lübnan'a gidenler Lübnan'dan geri dönemediler. Suriye'ye gidenler Suriye'den dönemediler. Mısır'a gidenler bir daha dönemediler. Ve şu an Filistin'in içerisindekilerinden daha fazla ülkenin dışında Filistinli var. Sadece bakın Ürdün'de altı milyona yakın Filistinli var. Yani bu ne demek? Ülkenin yarısı. Ürdün'ün nüfusu on bir milyondur. altı milyonu Filistinli. Belki daha fazla. Onun için yani meseleleri, olayları biraz daha iyi anlamak lazım. Bir de bu kardeşlerimiz Filistinli olsun, Suriyeli olsun, Iraklı olsun, diğer ülkelerdeki kardeşlerimiz bunların Müslüman kardeşimiz olduğunu bilip dün Çanakkale'de onların da bizimle beraber İngilizleri, Fransızları, diğerleri ve diğerlerini kovmak için bizimle beraber şehit olduklarını, savaştıklarını da bilmek lazım. Yani Çanakkale'ye gittiğinizde sayı aldığınız zaman ne kadar Suriyeli kardeşimiz orada şehit oldu, ne kadar Filistinli şehit oldu, ne kadar Musullu, Kerküklü şehit oldu. Onların hepsini gidip görebilirsiniz. Yani bu devlet kayıtlarında da var. Oradaki mezarlıklarda, kabirlerde de temsil olarak bir gösteri şey var, bir yazı var. Onun için bizi sınırlarla bölmüşler, ayırmışlar ama dört yüz sene Suriyeli kardeşlerimizle Osmanlı bir halifenin e, emri altında beraber kalmışız, beraber savaşmışız düşmana karşı. dört yüz yıl az mı dört yüz yıl? dört yüz yıl boyunca Suriye'deki kardeşlerimizle, Lübnan'daki, Filistin'deki kardeşlerimiz ne olmuşlar? Beraber yaşamışız. Arada bir sınır yokmuş. O buraya Halep'e rahat bir şekilde gidiyor. Halep'teki de buraya rahat bir şekilde geliyor. Niye? Çünkü ülke sınırı. Yani aynı ülkeyi, aynı sınırları paylaşmışız biz. Buradan birisi elini kolunu sallayarak Hicaz'a kadar gidebiliyordu. Mekke'ye, Medine'ye kadar gidebiliyordu. Aslında bizi bölmüşler, bölüştürmüşler. Bugün Avrupa Birliği var. Almanya'daki birisi elini kolunu sallayarak Fransa'ya kadar gidebiliyor. Hollanda'ya kadar gidebiliyor. Hollanda'daki birisi tabi bilmem nereye kadar gidebiliyor. Ve hiçbir pasaport, kimlik belki kontrolü olmadan. Biz niye Müslümanlar olarak Suriye'ye ben pasaportla gidiyorum, vizeyle gidiyorum? Niye ben Suudi Arabistan'a pasaportla vizeyle gidiyorum? Yani normalde bizim sınırlarımız birdi. Biz beraberdik. Hem din birliğimiz var, beraberliğimiz var, hem kardeşiz biz. Ve aynı toprakları paylaşıyoruz biz. Onun için bunlar önemli. Mesela bu sahabinin La ilahe illallah diyen birini öldürmesinden dolayı o da Müslümanlara zarar vermiş. Müslümanları öldürmüş. Velev ki korkuyla La ilahe illallah demiş olsa bile onu öldüremezsin diyor Efendimiz Aleyhisselam. Fitne kapına kadar gelse, mahallene kadar gelse, evinin içine kadar gelse, eğer seni öldürecek olan Müslümansa bırak öldürsün diyorsun, ona elini kaldırmıyorsun. Niye? Adem Aleyhisselam'ın iki oğlundan en hayırlısı olmak. İki oğlundan en hayırlısı kimdi? Ne dedi? Habil, sen dedi bana elini uzatsan ben sana elimi uzatmayacağım dedi. Ben, ben, sen beni öldürecek olsan ben sana elimi uzatmayacağım dedi. Ve o şekilde ne oldu? Habil öldürüldü. Kabil de yeryüzünde ilk kan akıtan oldu. Onun için Müslüman, Müslümana karşı elini, dilini koruyacak, kılıcını, şimdi silahını koruyacak. Müslüman Müslümana silah çekmeyecek. Abdullah bin Utbe bin Mes'ud radıyallahu anh'un rivayeti, Ömer bin Hattab radıyallahu anh'u şöyle der, derken işittim der. İnne nâsen kânû yu'khazûne bil vahyi fi ahdi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ve innel vahye kad inqata'a ve innema na'khudukum al-âna bima zahara lana min a'malikum femen azhara lana hayran emmennâhu ve qarrabnâhu ve leysa lana min serireti şey'un Allahu yuhasibuhu fi serireti ve men azhara lana su'an lem ne'menhu ve lem nusaddikhu ve in kâle inne serirtehu hasene. Ravahul Buhari. Hazreti Ömer diyor ki Resulullah Aleyhisselam zamanında Allah katından gelen vahiy sayesinde insanlar gizli hallerinden de sorumlu tutuluyorlardı. Çünkü niye vahiy geliyor? O insanın kim olduğu, ne olduğunu Allah-u Teala kendisine bildiriyor. Hiç kuşkusuz vahiyin arkası kesilmiştir. Artık Peygamber Efendimiz vefat ettiğine göre kimse vahiy alamaz artık. Yani Allah'ın en yakın dostu da olsan sen vahiy alamazsın artık. Çünkü vahiy kesilmiştir. Derse de bir adam yalancıdır, o yalancı peygamberdir. Biz ise şu anda sizleri bize apaçık belli olan davranışlarınız sebebiyle hesaba çekeriz. Dolayısıyla bize iyi davranışlar gösteren kimseyi güvenilir kimse bilir ve ona yaklaşırız ya da onu kendimize yaklaştırırız. Onun gizli hallerinden hiçbir şeyi araştırmak bize düşmez. O kişinin gizli halleriyle ilgili hesabını Allah görür. Bize karşı kötü davranışlar sergileyen bir kimseyi de güvenilir bulmayız. O kişi gayesinin iyi olduğunu söylese bile ondan emin olmaz ve kendisini doğrulamayız diyor Hazreti Ömer radıyallahu anhu. Hadisi Buhari rivayet ediyor.
Hazreti Ömer radıyallahu anhu, bakın çok önemli bu söylediğine uyan bir şey. Diyor ki birisi vefat ettiğinde yanındakilere der ki Huzeyfe o cenazeye katılıyor mu? Eğer o cenazeye katılıyorsa o Müslümandır, münafık değildir. Eğer katılmıyorsa demek ki peygamberin münafıkların listesini verdiği, sadece Huzeyfe'nin bildiği adamlar var. O zaman ne yapmazmış? Hazreti Ömer de o cenazeye katılmazmış. Çünkü o münafıktır, tescilli, vahiy inmiş onun hakkında, onun münafık olduğuyla alakalı. Ama dikkat ederseniz Hazreti Ömer kendisine ya şu adam münafıktır, şu adam Müslümandır, öyle bir karara varmıyor. Sadece vahiy ile onların tescillendiği kimseler var. Onlar için Hazreti Huzeyfe'ye sorup öğreniyor. Hatta diyor ki Hazreti Huzeyfe'ye, benim diyor devletin içerisinde görevlendirdiğim adamlar içerisinden münafık var mı diyor. Varsa onu uzaklaştıracağım. Hazreti Huzeyfe diyor ki peygamberin sırrını sana söyleyemem. O zaman diyor bana var mı yok mu bunu söyle. Evet diyor, var diyor. Bir tane var diyor. Diyor ki çok aradan zaman geçmedi. Hazreti Ömer diyor onu buldu ve onu diyor görevden uzaklaştırdı. Yani onu ferasetiyle onu buldu ve diyor onu görevden uzaklaştırdı o münafığı. Hadisimizin ravisi olan Abdullah bin Utbe bin Mes'ud, Mes'ud'un amcasının oğlu olan Abdullah bin Utbe sahabe-i kiramdandır. Oğlu Hamza ona Resulullah Efendimiz Aleyhisselam ile ilgili hatırladıklarını sorduğunda beş veya altı yaşlarındayken kendisini kucağına alıp başını okşadığını, sonra da kendisine ve gelecek nesline dua ettiğini söylemiştir. Abdullah'ın tabiun tabakası arasında sayanlardan da olmuşlardır. Ancak Hazreti Ömer'in onu vali olarak görevlendirildiğine dair rivayetler bulunmaktadır. Bu takdirde onun tabiun tabakasının sayılması mümkün değildir. Zira Hazreti Ömer Peygamber Efendimiz'den yaklaşık on üç sene kadar sonra vefat ettiğine göre Abdullah İbni Utbe'nin Hazreti Ömer devrinde genç olduğu ve dolayısıyla ashab-ı kiramdan sayılması gerektiği anlaşılır. Abdullah amcası İbni Mes'ud ve Hazreti Ömer'den hadis rivayet etmiş, kendisinin hadis nakledenlerden arasında oğulları Abdullah ve Avn ile Muhammed bin Sirin, Hümeyd bin Abdurrahman da vardır. Abdullah bin Utbe hicretin yetmiş dördüncü senesinde Kufe'de vefat etmiştir. Allah kendisinden razı olsun. Demek ki bizlerin, Müslümanların dış görünüşüne göre Muamele edeceğimiz adam Müslümandır, namaz kılıyor. Onun Müslümanlığına ben kanaat edeceğim. Yok bu adam namaz namazı Müslümanlara göstermiyor da gidiyor evinde kılıyormuş. Kimse onu görmüyormuş. Kimseye göz, gözükmemek için evinde kılıyor. Biz buna itibar edemeyiz. Biz çünkü İslamiyet'in zahiri olan amelleri var. Ha dese ki bir adam ya evinde oruç tutuyormuş. E, tamam olabilir ama namazı açıktan kılması gerekiyor. Farz, farz ibadetin riyası olmaz. Nafile ibadette riya olur. Bir adam orucu açıktan tutacak. Namazı açıktan kılacak. Herkes onu görecek. Camide görecek. Yani bu adamı şimdi niye soruyorlar nasıl bilirdiniz diye? Cenaze mesela cenaze öne konduğunda niye nasıl bilirdiniz diyor. Çünkü onun Müslümanlığına, iyiliğine şahitlik etmek için. Bizler yeryüzünde Allah'ın şahitleriyiz. Biz iyi dediğimize Allah da iyi diyor. Bizim kötü dediğimize Allah da kötü diyor. Neye göre iyi diyeceğiz bir adama, neye göre kötü diyeceğiz? Allah Allah. Allah korkusuyla alakalı bölüme geldik. Konuyla alakalı ayetler var. Onları okuyalım, bırakalım. Ondan sonra gelecek haftada inşallah Rabbim hayat verirse hadisleri okuruz. Ve iyyâye ferhabun, Bakara suresi, sadece benden korkun diyor. Tabi ayetin tamamı şöyle. Ey İsrailoğulları, size verdiğim nimetimi hatırlayın. Bana verdiğiniz sözü tutun ki ben de size verdiğim sözü tutayım ve sadece benden korkun. İsrail, Yakup Aleyhisselam'ın adıdır. İsrailoğulları da Yakup Aleyhisselam'ın çocuklarıdır. Hazreti Yusuf'tur, Bünyamin diğerleridir. Yakup Aleyhisselam'ın çocuklarına İsrailoğulları deniyor. Yakup Aleyhisselam'a İsrail dendiği için Kur'an-ı Kerim'de iki yerde İsrail ismi geçer. İsrailoğulları çoktur. Beni İsrail diye, ya Beni İsrail diye gelir. Ama İsrail adı iki yerde geçer Kur'an-ı Kerim'de. Birisi Ali İmran suresinde gelir. Kullu ta'ami kâne hillen li beni İsrail illa ma harrama İsrailu ala nefsi. Her yemek İsrailoğullarına helaldi. Ancak İsrail'in kendisine haram kıldığı hariç. İsrail dediği de Yakup Aleyhisselam'dır. Bir orada Ali İmran suresi, bir de başka bir yerde Kur'an-ı Kerim'in yine orada da Allahu Teala Maide olacak Allahu Alem. Orada da yine İsrail diye, yani peygamberlerin isimlerini zikreder. Bir de İsrail'dir. Orada da Yakup Aleyhisselam'ın adını söyler.
Yusuf suresinde Yakup olarak geçebilir ama iki yerde dediğimiz gibi İsrail olarak geçer. Zaten Kur'an-ı Kerim'de de İsrailoğulları diye geçer. İsrailoğullarının öne çıkması, bu isimle çok anılması Musa Aleyhisselam'la beraber daha fazla gündeme gelir ki, çünkü Bakara suresinde hep ey İsrailoğulları diye gelen yerler Musa Aleyhisselam'ın kavmiyle alakalı, Musa Aleyhisselam dönemiyle alakalı konuları ele alır. Burada da öyle. Ey İsrailoğulları, size verdiğim nimetimi hatırlayın. Bana verdiğiniz sözü tutun ki ben de size verdiğim sözü tutayım ve sadece benden korkun. İnne batşe rabbike leşedid. Şüphesiz Rabbinin yakalayıp tutuşu pek şiddetlidir. Yani kafirler Müslümanlara zulmedecekler. Allahu Teala onlara belli bir mühlet verecek. İsterse anında onları helak ederiz. Ama Allahu Teala Musa Aleyhisselam'dan sonra Müslümanların kafirlerle savaşmasını emretmiş ve onlara ordular hazırlanmasını istemiştir. Onun için de Allah Celle Celaluhu önceki kavimlerde kendisi bizzat müdahale ediyordu. Yani Adem Aleyhisselam'la Musa Aleyhisselam'a kadarki kavimlerde hep Allah'ın direkt müdahalesini görüyoruz. Bakın Nuh Aleyhisselam'ın kavmine, Salih Aleyhisselam kavmine, Hud Aleyhisselam kavmine, Medyen'e dikkat ederseniz hepsinde Allah'ın direkt müdahalesi vardır. O kavimleri helak ediyor. Lut Aleyhisselam kavmine bakın. Onların hepsinde Allah'ın direkt müdahalesi vardır. Ama Musa Aleyhisselam'dan sonraki dönemde bizzat Müslümanların düşmanlarla savaştığını görüyorsunuz. Silahlanıp onlarla savaştıklarını görüyoruz. Ama ondan önceki dönemlerde hep Allah'ın direkt müdahalesi var. Allah isterse helak eder. Bakın Mekke'nin Ebrehe Mekke'ye saldırmak istediğinde Allahu Teala ne yaptı? Ebabil kuşlarını gönderdi. Kendisinin biraz bizzat müdahalesi var. O zaman düzenli bir ordu yok. Müslümanlar güç değil. Allahu Teala ne yapıyor? Direkt kendisi müdahale ediyor. وَكَذَٰلِكَ أَخْذُ رَبِّكَ إِذَا أَخَذَ الْقُرَى وَهِيَ ظَالِمَةٌ إِنَّ أَخْذَهُ أَلِيمٌ شَدِيدٌ إِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَةً لِمَنْ خَافَ عَذَابَ الْآخِرَةِ ذَٰلِكَ يَوْمٌ مَجْمُوعٌ لَهُ النَّاسُ وَذَٰلِكَ يَوْمٌ مَشْهُودٌ وَمَا نُؤَخِّرُهُ إِلَّا لِأَجَلٍ مَعْدُودٍ يَوْمَ يَأْتِي لَا تَكَلَّمُ نَفْسٌ إِلَّا بِإِذْنِهِ فَمِنْهُمْ شَقِيٌّ وَسَعِيدٌ فَأَمَّا الَّذ۪ينَ شَقُوا فَفِي النَّارِ لَهُمْ ف۪يهَا زَفِيرٌ وَشَهِيقٌ.
İşte Rabbin kasabaların zalim halkını yakaladığı zaman böyle yakalar. Çünkü onun yakalaması çok acı ve çok çetindir. Şüphesiz ahiret azabından korkanlar için bunda elbette ibret vardır. O gün bütün insanların bir araya toplandığı bir gündür. Ve o gün bütün mahlukatın hazır bulunduğu bir gündür. Biz onu sadece sayılı bir süre için erteliyoruz. O gün geldiği zaman hiç kimse onun izni olmadan konuşamaz. Oraya toplananlardan kimi bahtsız, kimi bahtiyardır. Bahtsızlar ateştedirler. Onların orada bir soluk alıp verişleri vardır ki. Hud suresinin yüz iki ve yüz altıncı ayet kerimeleri. Ve yuhazzirukumullahu nefseh. Tabi burada kalalım. Gelecek hafta inşallah kaldığımız yerden devam ediyor. Ayetler devam ediyor. Çünkü bir, iki, üç, daha ayet, dört, beş tane ayetimiz daha var. Rabbim hayat verse gelecek hafta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in, etbe tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.